Abi video at. Alo, 23 Haziran geçeli neredeyse bir ay oldu. Bekliyorum.
Bir sonraki video ne zaman? Şey açıklayabilirim.
Eğer Kindergarten'ın yeni bölümü gelmezse içtiğin suya el bombası.
Tamam yeter. Alın size yeni bölüm. Herkese selam falan filan, hadi yine başlayalım. Bugünkü yapacağımız görev Flowers for Diana, yani Bay Taş kafayla konuşmamız lazım.
Oğlum sen niye 2 aydır video atmıyorsun lan?
Sen de oraya atla, sen normal konuşmaya gel.
Ha sen aptal çocuk, sen benim sınıfıma giremeyecek kadar geri zekalısın. Ben zekiyim.
En azından senin gibi kafama kaçak kat çıkıp kendimi zeki olarak nitelendirmiyorum.
Tamam, yeterince boş yaptık. Git bana 5 tane çiçek bul gel. Eğer bunu yaparsan sınıfıma girmene izin veririm. Eğer yapamazsan sınıfıma gelme.
Tamamdır. Önceki okuldan hatırladığımız gibi Cindy de pembe bir çiçek verdi.
Yeni okul demek yeni erkek arkadaşları demek. Üf, mükemmel bir ortamdayım.
Sende hiç çiçek var mı?
Olmaz mı zannediyorsun, onu yeni erkek arkadaşıma ayırdım. Güzel bir pembe çiçek.
Bana versene onu.
Gel seninle bir anlaşma yapalım. Eğer yeni erkek arkadaşıma bana bir buluşma ayarlarsan sana bu çiçeği veririm.
Tamam.
Üf, harika olacak. Zekiler sınıfında mavi ceketli kırmızı kravatlı çocuk.
<laughs> Kravatlı ne ya? Mentalite gitmiş benim. Bu arada herhalde Felix'ten bahsediyor. Şuradaki şahıs. Daha şu ana kadar hiç tanışmadık onunla. Sanırım onunla da tanışacağız. Önceki bölümde söylemiştim ama yanına gitmemiştim. Nugget mapusa düşmüş. Yardım edin, Nugget tuzağa düştü. Sen oraya nasıl düştün? Nugget yeni Nugget mağarası için kazacak bir yer arıyordu. Aniden yer sallandı ve Nugget tuzağa düştü. Peki ya benden ne istiyorsun? Nugget'ı buradan kurtar. Öğretmene sor, müdüre sor, hademeye sor. Nugget'ı buradan kurtar. Okulun en yetkilisi müdürdür. Biz onun yanına gidelim.
Evet evladım, ne istemiştin?
Bizim Nugget var ya hani mahpusa düşmüş. Onu bir kurtarsak.
Evet, o manyağın oraya düştüğünü biliyorum. İtfaiye onu kurtarmak için yola çıktı bile. Ne oldu, ne var? Buraya bak karı. Size nasıl yardımcı olabilirim? Izgaranın oradaki çocuğun yanına git. Tamamdır efendim.
Bundan sonra artık Monty ile konuşabiliriz.
Lan sen yaşıyor muydun? Yeni bölüme at lan.
Monty, benim engelli rampasına çıkmam lazım.
3 dolar verirsen sana yalancı şahitlik bile ederim.
Al 3 doları.
Merhaba Arda Bey. Engelli rampasından çıkmak için bu çocuğa ihtiyacım var.
Elbette ki evladım. Bob önümüzden çekildikten sonra arkadaki mavi çiçeği alabiliriz. Arka kapıdan içeri girelim. Sonra üst kata çıkalım ve nöbetçiler burada. Kanunların şerefsizliğin ve namussuzluğun karşısında biz varız. Ha, demek öyle diyorsun ha. O zaman ben karşı safa gidiyorum. Aha, ders zilinden önce bir öğrenci var. Bunu sen halletsene, ben gidiyorum. Ne haber küçük dostum? İyidir ve seni sormalı.
Aslında şu diğer nöbetçi birazcık canımı sıkıyor. Aslında onun için sana bir tane kart versem onu benim için gıcık eder misin?
Büyük bir zevkle. Şimdi ne kadar arkadaş olsak da seni sınıfına yollamam lazım. Ve sınıftayız.
Evet çocuklar, bugün öğretmeniniz yine paşardığı için sessiz olun.
Cindy'nin yanına gidelim.
Görevim için hazır mısın? Ona benim için bir mektup teslim etmeni istiyorum.
Cindy'den mektubu alıyoruz ve Nugget geldi.
Birader selamünaleyküm.
Nugget burada.
Hayır, Nugget geç kaldı. Senin koluna ne oldu?
Nugget başarısız olan Nugget mağarasından kurtulmak için kolunu çiğnemek zorunda kaldı.
Yeni sınıfımın her yerine kan doldurdun. Neyse, hemşireye gitmek ister misin?
Nugget dayanıklıdır. Nugget hayatta kalacak. Ve Nugget stres çarkı almaya gitmiş. Biz de yavaştan yola çıkalım.
Nereye gittiğini zannediyorsun? Benden izinsiz kimse dışarı çıkamaz.
Bende geçiş izni kartı var deyip topuklamaya başlıyoruz. Nereye gittiğini zannediyorsun? Bende koridor geçiş izni var. Herkesi böyle atladıktan sonra artık Zekiler sınıfına gidebiliriz. Doğruca Felix'in yanına gidelim. Önemli bir işin yoksa benimle konuşma evlat. Sana bir mektubum var. Lan 2 dakika saygılı olduk, bana mı yürüyorsun lan? Yok, Cindy'nin sana mektubu var. Ha öyle desene. Kız bir partner işlerim konusunda bana çok yardımcı olabilir. Neyse, buraya kadar geldiğin için sana bir teşekkür edeyim olarak bunu kabul et. Eyvallah da sana bir şey soracağım ya. Burada hiçbir çiçek var mı ya? Genelde bütün çiçekleri şuradaki baytaş kafa toplar. Hatta şuradaki kırmızı çiçeklerin bulunması çok zor oluyor. Ancak aşık bir insan bu çiçekleri bulup getirebilir. Eyvallah. Senin burada ne işin var? Gerizekalı çocuklar benim sınıfımda olamaz. Sınıftan kovulduktan sonra kızlar tuvaletine girelim. Buradaki babamın yüzü kızarmış.
Evet evladım. Ha, senin burada ne işin var? Burası kızlar tuvaleti.
Senin yanakların biraz kızarmış.
Evet evladım. Az önce çok güzel bir hanımefendi gördüm. Kahverengi saçları, güzel gözlükleri ve büyük meme.
Bizim elma kafadan mı bahsediyorsun? Bizim elma kapısından mı bahsediyorsun?
Oo, demek ismi bu. Bayan Elma Kapısı.
Ona çiçek almaya ne dersin?
Evet, aslında mantıklı bir fikir. Şu an yola çıkarsam öğle yemeğinden sonrasına hemen yetişebilirim.
Kızlar tuvaletinde ne işin var senin sapık? Şu anda seninle uğraşmayacağım. Yemeğe git. Yemeğe gidelim. Allah'ım sana şükür buradasın. Başka nerede olabilirdim ki? Neyse, ne istiyorsun?
Cindy benden başka bir kıza çok kötü bir şey yapmamı istedi.
Kime ne yapmayı planlıyorsun?
Bir de üstüne üstlük benden vegan bir şey istiyor ki ben veganın ne olduğunu bilmiyorum bile.
Neyse, bunları halledersin öyle değil mi? O zaman ilk görevli kadınla konuşalım.
Ne oldu, ne var?
Bana böyle veganlara ait bir şeyin var mı?
Ah, siz çocuklar yemekleri çok seçiyorsunuz biliyor musunuz? Neyse, Hademe hala orayı süpürüyor gibi duruyor. Kayıp düşüp ölmemi istemezsin değil mi?
İsterim.
Katil sensin.
5 milyar yıldan sonra Hademe ilk defa iş yapıyor.
İster inan veya inanma evlat ama işimi yapıyorum.
Burada bir yerde çiçek var mı?
Öğretmenler odasının içinde bir tane olacaktı.
Benim öğretmenler odasına girmem gerekiyor.
Steve'nin dikkatini dağıtmak 5 dolardan başlar.
Lütfen git Steve'in dikkatini dağıt.
Hey Stevie, geçiş kartlarından bir tane daha alabilir miyim?
Hayır, bugün sana verileni bugün içerisinde kullandın.
Ben de ne yapayım, gideyim bahçeye işeyim.
Hey gel buraya. Stevie de gitti. Hademe de işini bitirdi. Bizim görevli ablamız da yemeği hazırlamaya gitti. Biz de öğretmen odasına gidelim.
Bak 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 bak. Bak bakalım kimler buradaymış.
Ne habersiniz hocam?
İşte seni sormalı. Sana verdiğim çiçek görevi ne alemde bari? Bir tane toplayabildin mi?
Bir tanecik toplayabildim hocam. Bir tanecik.
Vay canına, etkilendim. Bu arada video özgü şakan var mı yoksa şaka yapayım mı?
Ben çiçeği alırken yapabilirsiniz hocam.
İksir goleminin sadece cennetten değil cehennemden de kovulduğunu biliyor muydun?
Harikaymış, ben de çiçeği çalıyorum. Tamam, güldük eğlendik, hadi çık. Hadi görevli kadından yemeğimizi al.
Yemeğini almaya mı geldin?
Evet.
Evet, çok güzel bir vegan yemeği olarak tavşan.
Yemeği ben yemeyip deyip Cindy'ye veriyoruz. Lütfen yemeği bulduğunu söyle.
Al. Harika. Al bakalım bal porsum. Senin için veganlara layık bir yemek.
İşte bu harika. Zil çaldı, yemekhanemi terk edin.
Evet, son olarak birine kötü bir şey yapmamı istiyor. Ben ne yapayım? Sana leblebi veriyorum. Bunu ağacın altına koyacaksın. Ben Penny'e söyleyeceğim. Penny ağacın altına gelince bu kovanı sallayacaksın. O kovanın üstüne düşecek. Aralarını sokacak. Cindy mutlu olacak. Dediği gibi yapalım. Leblebileri kovanın altına koyalım. Merhabalar Penny.
Merhaba Felix.
Okulda yeni bir dedikodu dolanıyor. Yeni çocuklardan bir tanesi ağacın altına yasak eşya koyduğu hakkında bir dedikodu dolanıyor.
Tamamdır, hemen ilgileniyorum. Evet, kesinlikle burada bir şey olmalı.
Ağacın arkasına geçelim ve ağacı sallayalım.
Yardım edin, yardım edin. Anne.
İyi işte kurye. Cindy bundan memnun olmuş.
O ana kuzusuna gününü gösterdin. Anlaşma anlaşmadır. O sarışın çocuğu bana ayarladığın için pembe çiçek senindir.
Ben bu seçeneği okumuyorum. Siz birbiriniz için yaratılmadınız. Aha, Bob geldi. Bayan Elma Kapısı. Size bu çiçekleri takdim ediyorum.
Oo, gerçekten mi? Birisi benim için yaptığı en iyi şey buydu. Benimle gel.
Tamamdır, hemen arkandayım. Buradan kırmızı çiçeği. Şşt Monty. Bana az önce arakladığım leblebilerden kaç lira verirsin?
Bunu Felix'ten arakladı değil mi? Sana 3 dolar veririm. Fazla bile bence.
Ve son olarak artık arkadaki yeşil çiçeği alarak 5 çiçeği de toplamış oluyoruz. Hadi zekiler sınıfına. Selamun aleyküm. Ne var ne yok, ne yaptınız? Aranızdan birinin bana 5 çiçek sözü verdi. Toplayabildi mi? Tabii ki de topladım. Harbi mi lan? Bir saniye, hemen geliyorum. Evet, hepiniz yine selam verin. Şimdi hepinizin boş yapacağını biliyorum ama gerek yok. Ben bunu beslemek için notlarımı alt katta unutmuşum, kahretsin. Ben gelene kadar etrafı incelemekte serbestsiniz. Çiçeğe dokunmayın, sizi yer. Çiçeği bizim beslememiz gerekiyor. Wikipedia'lar boşuna yok yani nasıl besleyeceğimi. Mavi, sarı, mor, kırmızı, yeşil. Evet, notlarımı buldum, başlayabiliriz. Dans ediyor. Yoksa onu doğru sırayla mı besledin? Elbette. Vay canına, al bakalım sana A+. Artık sınıfıma girebilirsin. Neyse arkadaşınız bütün dersin konusunu işlediği için artık çıkabilirsiniz. Ders bitmiştir. Sonunda bu görev de bitti. Ve ben hala uçuyorum. Hala sabahın altında mı kalkıyorsunuz siz betalar? Ve A+ burada.